I don't cross my T's. I don't dot my I's. I won't say pretty please.
Herkese merhabalar, ben Ece. Kanalım Güzellik ve Bir Ece'ye hoş geldiniz. Bugün Drag Queen makyajı ile karşınızdayım. Bu kanalda yaptığım en gösterişli makyaj olabilir herhalde. Bilmiyorum. Öyle olduğunu hissediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın. E, bu arada ben de size oyalamayayım. Makyajın yapımı biraz çetrefilli. Hemen geçelim. Tekrardan merhabalar. Şimdi makyaja başlayacağım. Ama ben aslında bu makyajı öncesinde bir kere denedim. Yapamadım. Göründüğünden daha zor bir makyajmış. Sildim. E, bu sefer ikinci defa deniyorum. O yüzden birazcık böyle gerginim. Videoda onu hissederseniz sebebi o. Zaten sizin gözünüzden de hiçbir şey kaçmıyor yani, maşallah dedektif gibisiniz. Bir de yüz derece sıcaklıkta bir odada çekiyorum şu an. Eğer bu odaya bir vantilatör almazsam <laughs> kanalı kapatmam gerekecek. Yani bir de bu kadar yoğun bir makyajı nasıl böyle sıcak bir odada yapacağım hiç bilmiyorum ama birlikte göreceğiz. Hemen başlayayım. Kaşlarımı kapatarak başlayacağım. Ya kaşlarımın daha doğrusu hepsini kapatmayacağım. Şöyle yarısını kapatacağım. İlk denememde kaşlarımın hepsini kapatmıştım. Sonra üzerine çizdiğim kaşı yerleştirmekte çok zorlandım. Alnım da dar olduğu için. Bu sefer yarım kapatacağım. Yapıştırıcının birazcık kurumasını bekledikten sonra pudrayla sabitleyeceğim. Ardından da renk tonunu eşitlemek için üzerinden kapatıcıyla geçiyorum. Bu sırada da size biraz drag queen nedir ondan bahsedeyim. Drag queenler eğlence amacıyla toplumun kadınlarla özdeşleştirdiği her şeyi abartı ve karikatürize bir üslupla giyen erkek performans sanatçılarına verilen isim aslında. Genelde eşcinsel ve trans bireyler tarafından tercih edilen bir sahne sanatı türü olduğu için onlarla özdeşleşmiş ama aslında heteroseksüel bireyler tarafından da yapılabiliyor. Dans, şarkı söyleme, oyunculuk, taklit ve bolca hiciv içeren bir performans türü. Yani yok yok <laughs> içinde gerçekten öyle. Türkiye'nin de en popüler drag queen'i Huysuz Virjin. Yani hiciv deyince zaten insanın aklına direkt o geliyor. Eğer drag queenlerin sergilediği performans biyolojik olarak kadın bir birey tarafından sergilenirse ona faux queen yani sahte kraliçe deniyormuş. Eğer kadınlar erkekleri karikatürize edecek şekilde giyinip sahnelerlerse o zaman da adı drag king oluyormuş. Bu drag kelimesi de Victoria döneminde böyle kadın kılığına giren erkeklerin elbiselerin etekleri hep böyle yerlerde süründüğünden geliyormuş. Yani bayağı eski bir performans. Yani bir rivayete göre öyle, bilmiyorum doğru mudur gerçekten isminin oradan geldi. Dur devamını <laughs> anlatacağım. Gözlerimi mi yapsam, yüzümü mü yapsam diye düşünüyorum. İlk göz makyajını yapayım, değil mi? Ondan sonra tam makyajını yaparım. Göz makyajı için Urban Decay'in far bazıyla başlayacağım. Parayı kıydım falan diyormuş. <laughs> Bunu tüm göz kapağımdan şöyle kaşımın altına varana kadar her yere uyguluyorum. Hatta şöyle biraz dışarı doğru da alacağım. Çünkü makyajımızı geniş yapacağız yani. Bu drag queenlerin kullandığı bir sürü makyaj tekniği şu an bizim Amerikan tipi makyaj, Instagram makyajı diye bildiğimiz o çok feminen makyaj trendlerine hep ilham olmuş. Çünkü dediğim gibi feminenlikle ilişkilendirilen şeyleri maksimumda yaptıkları için ortaya gerçekten çok böyle kadınsı bir sonuç çıkıyor. Öyle olunca haliyle birazcık makyaj trendlerini de ele geçirdi. Günümüzde fark ettiğimizden daha fazla etkileri var aslında drag queenlerin üzerimizde. Yani en azından güzellik algımız üzerinde. Şimdi bu sildiğim kaşların devamına yeni bir kaş çizeceğim ki göz makyajını nereye yerleştireceğimi iyi kötü tahmin edebileyim. Çünkü diğer türlü kaşlar bayağı <laughs> kayboluyor yani. Şuraya mı koysam buraya mı koysam oluyor. Galiba siyah peruk takacağım. O yüzden kaşlarımı koyu renk boyamak istiyorum. Şöyle bir tane siyah far alacağım. Önce böyle orijinal kaşlarımı koyulaştırarak başlıyorum. Sonra buradan böyle yukarı doğru devam edeceğim. Bunu niye yapıyorlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Sebebi şu: gözle kaş arasındaki mesafeyi açıp makyaja daha çok alan yaratmak. Böylece makyajı daha geniş bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Daha geniş bir şekilde çalışınca da gözleriniz daha büyük görünüyor. Ya bir kaş nelere kadir. Galiba şuradan kabisi yaratacağım. <laughs> mister Spock gibi <laughs> olacağım. Galiba bir izlenim var içinde. Neyse ya, göz makyajını yerleştirince öyle görünmez inşallah. Arda bana Onur Haftası konseptinde bir video yapmak ister misin Ece diye ulaştığında dedim ki tamam işte <laughs> drag queen makyajı yapacağım an geldi. Çünkü kanalda uzun zamandır istediğim bir makyaj türüydü. Yani beni biliyorsunuz, öyle değişik makyaj tarzlarını denemeyi çok seviyorum. Farklı güzellik algılarını, farklı teknikleri göstermek ve tabii ki <laughs> üzerimde uygulamak bayağı hoşuma gidiyor. Dedim evet hemen yaparım. O yüzden de drag queen makyajını seçtim özellikle ilgilendiğim için. Bu kaşı bir tık daha mı uzatsam? Şimdi kaşlarımın altından birazcık kapatıcıyla geçip temizleyeceğim. Keşke far bazımı bu aşamadan <laughs> sonra uygulasaydım. Her şeyin sırası karıştı. Bu arada geçen sefer neden başaramamıştın derseniz kaşları becerememiştim <laughs> arkadaşlar. O yüzden şu an en korktuğum yerden başlıyorum ki burayı bitirirsem birazcık rahatlayayım. Kaşları bu şekilde bırakıyorum. Göz makyajına geçeceğim. Bir eyelinerla şöyle kendime yeni bir katlanma çizgisi yaparak başlayacağım. Eyelinerımı buluyorum bir saniye.
Şimdi başka yassı uçlu bir fırça yardımıyla bunu böyle hafiften yukarı doğru dağıtacağım. Küçük yassı uçlu bir fırçaya biraz kahverengi alıyorum. Onu da şu dip kısma uygulamaya başlıyorum. Şimdi göz kapağımın komple üzerine kapatıcıyla keseceğim. Böylece her şey daha çok ortaya çıkacak. Birazcık elimin üzerine Effinton kapatıcı alıyorum. Yassı bir fırça alıyorum. Şu altını güzelce temizleyeceğim. Oh. Ben en gelen kısımları bitirdim. Oley. Tamam. Bundan sonrası kolay olacak. Oh, çok şükür be. Şimdi N Y X'in Glitter Primer'ını tüm göz kapağıma uygulayacağım. Üzerine de bol bol sim uygulayacağım. Birazcık klasik bir görünüm yapmaya karar verdim. Allah, birazcık klasik bir görünüm yapmaya karar verdim. Böyle elliler makyajı gibi olsun birazcık istedim. Bu sırada size bilmeyenleriniz varsa diye Onur Haftası ne? Ondan birazcık bahsedeyim. Onur Haftası L G B T artı bireylerin başta kendileri olmak üzere ama aslında cinsel kimlikleri, cinsiyetleri, dış görünüşleri, giyim tarzları yüzünden baskı gören herkesin mutlu, huzur içinde eşit şartlarda yaşayabilmesi için mücadele verdiği bir farkındalık haftası. Oh! Dünyanın en uzun cümlesini söylemiş olabilirim. Benim iki video önce yayınladığım Yaşadığın Hayat Gerçekten Senin Mi videosunda aslında hepimizin dertleştiği, tecrübe ettiğini anlattığı gibi zaten çoğumuz toplumun çeşitli kalıpları, baskıları yüzünden istediğimiz gibi bir hayat sürmekte zorlandığımız için bize çok yabancı gelen bir kavram değil diye düşünüyorum bu. Tabii ki L G B T artı bireyler toplumun şiddet ve baskılarını en ağır şekilde görenler arasında tartışmasız. Ama yani empati kurmaksa konu hepimizin rahatlıkla kurabileceğini düşünüyorum. Ve ilginçtir ki aslında tüm bunların çözümünü, tüm bu sorunların çözümünü tek bir kelimeyle özetleyebiliyoruz. Anlayış. Yani sırf mesela kendi fikrimizi kendimize saklamayı başarsak bile toplumca yaşam kalitemiz ne kadar artar bir düşünsenize. Ya bazen bir insan sırf bir hayatı yaşamak istiyor diye bunun bizim hayat tarzımıza saldırı anlamına gelmediğini çözmemiz lazım diye düşünüyorum. Gerçi ben bu kadar uzun zamandır, senelerdir sizin yorumlarınızın hepsini okuduğum için yani sizi e, tanıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden hiçbirinizin de bununla aksi fikirde olduğunu düşünmüyorum zaten. Ama öyle konuşuyorum yani, dertleşiyoruz burada. Şimdi bütün gözüme of bunu süreceğim ama insanı korkutuyor değil mi? Glitter denen şey. Beni birazcık korkutuyor, bilmiyorum. Yani gözüne glitter kaçıp kör olan bir blogger vardı. Bilmem haberini okudunuz mu? Açıkçası o zamandan beri glitter beni birazcık korkutuyor. Ama bugün korkularımın üstüne gideceğim. Bitti mi sanıyorsunuz? Bitmedi. Bir de bunun üzerine canavar bir eyeliner çekeceğiz.
Hiç bu kadar çok glitterin üzerine eyeliner sürmemiştim. Çok pürüzlü oluyor her şey. Gerçi buraya gözaltı kapatıcımı sürdükten sonra yapsaydım daha iyi olacaktı galiba. İki gözümü de bitirip gözümün altındaki simleri elimden geldiğince temizledim. Şimdi kirpiklerimi maskaralayacağım. Sonra da takma kirpik takacağım. Ve şimdi en sevdiğim kısma geldim. Normalde aslında ben gö- göz makyajını daha çok severim bilirsiniz. Ama nedense drag queen makyajında ten makyajı daha çok ilgimi çekti. İşler tersine döndü. O yüzden şimdi ten makyajına geldiğim için memnunum. Belki işlerin tersine dönmesinin sebebi bu tarafın beni <laughs> bayağı zorlaması da olabilir, bilmiyorum. Neyse, şimdi bazımı uygulayacağım. Hemen cildimi bir güzel nemlendireceğim. Nemlendirici bir baz tercih ediyorum. Çünkü baking, yani makyajı pişirme yöntemini kullanacağız. Bu da drag queenler tarafından piyasaya sürülen bir e, teknik bildiğim kadarıyla. N Y X'in Hydra Touch Primer'ını kullanıyorum. Primer'ım emildikten sonra stick fondötene geçiyorum. Bu da N Y X'in Mineral Stick fondöteni. Bunu tüm yüzüme öyle bir uygulayacağım ki yani bu makyajda doğallık zerre aramadığımız bir şey <laughs> arkadaşlar. Özgürce boca edebilirsiniz her şeyi yüzünüze. Boş yok şeklinde <laughs> boyuyorum. Hayatımda hiç bu kadar özgür miktarlarla <laughs> makyaj yapmamıştım. <laughs> Süngerim yardımıyla yedirebildiğim kadar yedireceğim. Şimdi göz altlarıma da çılgın miktarda kapatıcı uygulayacağım. Bu fondöten yüzümde bu kadar kalın bir katman halinde bile kötü görünmüyor. Çok garip. Valla bakıyorum daha az miktarda uygulayıp daha kötü görünen fondötenlerim olmuştu. Maybelline'in kontür stick ile şöyle güzel afilli bir kontür yapacağım. Allah'ım, gıdımı tamamen yok etmek için muhteşem bir fırsat daha. Ah. Likit aydınlatıcımı da süreceğim. Bu da pastelin Moonlight'ı. Geldik baking kısmına. Flormar'ın transparan pudrasını şöyle kapağını döküyorum. Şimdi yaklaşık bir beş on dakika kadar bekleyeceğim. Sonra bunları süpüreceğim. Şimdi itiraf etmek gerekirse bunlar yüzümde beş dakikadan bayağı bir fazla durdu. Gittim ben oyalandım, bir şeyler yaptım falan. Ve mimik kırışıklıklarımda çatlamalar oluştu. Siz baking yaparsanız aman diyeyim, bu aşamayı dikkat edin. Aslı zaten baking nasıl yapılır videosunda uyarmıştı Aslı Özel. Bilmeme rağmen burnumun dikine gittiğim için ben hak ettim bunu. <laughs> Şimdi neyse, süpürüyorum bunu.
Şimdi kontür ve aydınlatıcıya geçiyorum. Kontür için The Balm'ın Bahama Maması'nı uygulayacağım. Çünkü cildime koyu gelmesi şu an hiç umurumda değil. Yani normal şartlarda da değil gerçi de. O zaman hafif uyguluyordum. Şimdi hafif uygulamayacağım. Şöyle dolgun bir fırçayla geliyorum. Uh! Bıçak gibi bıçak. Ne demiştim size? Drag queen makyajında tam makyaj gerçekten daha eğlenceli. Burnumun ucunu incecik yapacağım ama ip incecik. Yani bu zamana kadar gördüğüm herhalde en ince burunlu kontürler gene drag queenlerdeydi. Onun için ama bana birazcık net bir fırça lazım. Tada! Kaş hizamdan başlıyorum ama çok içeri gireceğim. Yani tek korkum onların yapabildiği kadar ince yapamamak, öyle söyleyeyim. Ve gerçekten onların yaptığı kadar ince yapamıyorum şu an. Gerçi bunda benim burnumun geniş olmasının da payı var galiba, neyse. Bu ince burnu görünce hemen bazı Instagram trendleri gelmiyor mu sizin de aklınıza? Var yani, bu da bu da bir ara popüler oldu sanki, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Güzel oluyor ama ya. Nasıl gülüyorum yandan. Sevmiş. Sonra geldim. Pastel'in bir tane canavar highlighter'ı var. Bu Cover Stick ve Highlighter diye bir ikili. Magic Touch. Benimki dört numarası. Rüya gibi bir <laughs> highlighter yani, göreceksiniz bir saniye. What the? <laughs> Ay resmen canavarus ya. Birazcık fazla koydum galiba. Dur dağıtacağım. Abartmadığımı gördünüz ama değil mi? Geçen bunu sürüp dışarı çıkmıştım. Ezgi'ye diyorum, Ezgi Çetin'e <laughs> nasıl kör oldun mu? <laughs> Diyor ki ay evet, highlighter'ım biraz gözüme giriyor. Şu tarafın keskinliğini beğendim ama şurayı birazcık kaçırmışım galiba. Şöyle biraz sileceğim. Daha iyi oldu. Ama buraya da yapayım. Neden yapmayayım ki? Sonra birazcık burnumun ucuna uygulayacağım. Alt kirpik hizamı bolca beyaz göz kalemi sürüyorum. Hatta gözümün altına doğru da birazcık getireceğim. Şurada da mesela beyaz bir çukur yaratıyorum. Kalem istediğim kadar beyaz değil. Ne bu? Goş. Bir saniye daha beyazını arayacağım. Sephora'nınkine geçiyorum. Bu sanki böyle gözümüzün akı aşağı kadar uzuyormuş gibi bir izlenim, illüzyon yaratacak. Şimdi de kendime yeni bir alt kirpik hizası yaratacağım. Bunun için siyah bir farı kesik uçlu bir fırçaya alıyorum ve aynı eyeliner sürer gibi buradan çizmeye başlıyorum. Şuradan eyelinerımla da birleştireceğim. Şu ucu da kedi gözü gibi birleştiriyorum. Bunun için daha ufak bir fırçaya geçtim. Sonra birazcık da kahverengiye geçiyorum. Daha yumuşak uçlu bir fırça alıyorum. Böyle altını birazcık buğulandıracağım, puslandıracağım.
E diyeceksin ki Ece, altı kirpiklerin ne oldu? Buralara da tekli kirpikler yapıştıracağım. Ne yazık ki elimde sadece <laughs> dört tane tekli kirpik kalmış. Ben de bunlarla idare edeceğim şu an. Bir dakika, burnum Michael Jackson gibi mi duruyor şu an? E onlar yapınca Michael Jackson gibi durmuyordu. <laughs> Benimki kısa diye Michael Jackson gibi oldu galiba. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one. Hey. Ay gülmemem <laughs> lazım, bir saniye çatlıyorum. Farmasi'nin iki yüz yedi numaralı kalemiyle dudaklarımı dışarıdan ve böyle keskin köşeli şekilde çerçeveliyorum. Buraları <laughs> neredeyse Mısır piramidi gibi olacak. Öyle bir keskinlik. Sonra üzerine Flormar'ın New Age Matte Likit Rujunu uygulayacağım. Bunun numarası kaç? Seductive Cherry sıfır altı numarası. Ve peruğumu da taktım. Aslında siyah peruk takacağım demiştim ama sonra kızıl peruğum olduğu aklıma geldi ve kızıl peruk dururken siyah peruğu kim ne yapsın diye <laughs> düşündüm. Rujumla da güzel olacağını düşündüm. Yalnız saçı şekillendirirken bayağı bir zorlandım çünkü normalde onlar saçları böyle kafa mankeninin üzerinde şekillendiriyorlar. Öyle olunca rahat oluyor çünkü kendi saçını da şekillendirmeye çalışınca sürekli kayıyor. Ben de öyle bir şey yoktu. O yüzden ben kendi saçımı da şekillendirmeye çalıştım. Bu kadar oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bilmiyorum huysuz Virjin'e rakip çıkabilir miyim ama bence fena olmadı. Hı? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.